Edecek.
Merhaba arkadaşlar, Nurican'dan O I T iki bölümüne hoş geldiniz. Yoğun istek üzerine ikinci bölüm çekmeye karar verdim. Bugün yanımda kuzenimle oynuyoruz.
Merhaba. Merhaba.
Allah Allah Allah, arkamdan oluyor. O videoya böyle başkanlık olur mu? O cavur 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 gibi vuruyor. <laughs> Cavur. Ulan bir bırakın da beni bir oynayayım.
Geliyorum.
Bir adam vuramadım.
Geliyorum sana doğru.
Lan ne oluyor canım? Allah Allah. Allah belanı versin, bir anlamadım ya.
Lan.
Dur dur. Ya bu ne?
Ben de atamadım. Lan hadi. Lan buraya ne?
Kaçma Allah'ın ikna dedim. Kaçma, kaçma, kaçma lan.
Hayır hayır. Öyle bir dünya mı var?
Allah Allah, otoz malak Allah yıla. Aha aldım lan.
Lan.
Dur sen buraya geç. Hop. Hoppala. Hop. Lan lagdan dolayı vuramadım ha. Hoppa, mumin havada vurdular. Anasını. Lan vurdum, vuramadım mı? Kim geldi lan?
Ya.
Ulan ne oluyor Allah be.
Olmadı ya.
Allah. Kafasına atladım birini.
Ah geliyorum.
Ay. <laughs>
Lan ne oluyor?
Allah adam, Allah adamım.
Aa,
Bana niye dalıyorsun ya?
senin yüzünden. Lan çık da buradan ya.
Uf.
Gelip seni vurayım da bir ok alayım ya. Ya. Bir şey dedim.
Çok güzel. Şurada adamla böyle vurursam.
Ya onu ben alırdım.
Gene lag oldu. Burada çok lag oluyor.
Sen abi vura vura gidiyor. Oldu.
O ben birini daha aldım lan. Oo çok güzel combo yaptım. Hadi.
Aa okum var benim.
Hadi gene birinci olabilirim.
Ya niye atamadım oku?
Birinci olabilirim.
Ah gitti be. Ha geliyorum ulan.
Evet, birinci olabilirim.
Allah.
Aynen birinci olabilirim.
Olmuşsun zaten.
Yapabilirim.
Ay.
Gene lag oldu, kaç abi.
Ya yine lag. O adam geçti senin bir fark. Ha, yani İsmail Boğan nedir?
Hangi adam lan?
Ringi mi P V P.
Lan başlayacağım. Allah.
Ben oklan diye girişim ya.
Aldım lan bir adamı. Oh yeah.
Ok atamam.
Mouse.
Hala ok gitmiyor.
Vuramadım, tahtaya takıldı.
O ne aldı beni?
Aa, bu adama böyle bodoslama daldık mıydı? Ama oku var, beni alacak. Aa salak adam. Lan bana vurmayın.
Geliyorum. Alacağım seni.
Oo aldım ulan.
Aa, aldım seni.
Kim aldın lan sen?
Ben.
Sen kim aldın?
Seni.
You.
Evet.
Almadın o.
Tamam tamam.
Lan almadım da salak, o ben değilim. Kaçıncıyım?
Bir.
Oo çok güzel. Birini daha vurdum. Şunu da vurdum. Bunu da vurdum. Oo şuraya güzel bir ok sallayayım. Hiçbirini vuramadım. Dur ay salak oraya saklamış mı? Allah. Allah bismillah, Allah bismillah.
Geliyorum hocam. Vur ileri.
Allah Salih bırak beni Salih. Allah belanı versin. Salih Allah cezanı versin.
İşte zümle.
Oho. Ya. <laughs> Şu adam geçti beni. Abi şimdi. Ol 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 ol.
Boloslama daldım hava adam. Ya bir ah ah remake.
Vallahi bu adam. La bırak beni. Ha.
Ya ben bir kere vurayım sana. Attan.
O bir adam alayım.
Attan geliyorum.
Bir adam almam lazım çabuk, hem de acil.
Ne yapayım?
Aa salak salak. Aa oh gitmemiş ok. Şu adam beleş ok.
Geldim.
Şu da çok güzel.
O.
Şu adam fark ettim ya.
Ah adam.
İboş. Allah belanı versin İbo.
İbo eve.
Birinciyim lan, dur dur birinciyim. Oyunu bitirin lan. Oyunu bitirin lan. Lan bir ya oynadım. Oyunu bitirin oyunu.
Ben
Allah belanı versin. Allah belanı versin. Yeah. Lan yirmi olan kazanıyormuş. Ben şimdi ana, ulan lan salak vursaydım seni ya. Sen kaçıncı oldun?
ben abi adamla sekiz sekize kaldım.
Sen kaçıncı oldun?
Sondan sonuncu.
<laughs>
Ama hep adamla sekiz sekize kaldım.
Evet arkadaşlar, bir bölümden sonra geldik. Eğer videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Eğer devam gelsin istiyorsanız yorum atın. İyi günler.